Sevgili Nevzat Çam Kurs Merkezi öğrencileri, L G S hazırlık serüveninizde size eşlik eden bu programımıza hoş geldiniz. Bugün din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde e, önemli bir konuya, Kureyş Suresine odaklanıyoruz. Kaynaklarımız tabii ki surenin kendisi ve o dönemin koşulları. Amacımız da hani ezberin ötesine geçip mesajı gerçekten kavramak. Biliyorsunuz Kureyş Suresi kısacık, sadece dört ayet ve Kur'an-ı Kerim'in Mekke döneminde indirilen surelerinden biri. İsmi de tanıdık, peygamberimizin de mensubu olduğu Kureyş kabilesinden geliyor. Ama e, tam olarak ne anlatıyor bu sure? Neden Kureyş'e özel bir vurgu var? Bunu anlamak için sanırım o günlere, Mekke'ye bir gitmemiz lazım. Neydi Kureyş'i o zamanlar bu kadar özel yapan?
Kesinlikle öyle. Kureyş suresini, yani o arka planı bilmeden tam anlamak biraz zor olabilir. Kureyş kabilesinin o dönemdeki konumu gerçekten çok kritikti. Şöyle ki, Kabe'nin hizmetini görüyorlardı, bakımını üstlenmişlerdi. Bu durum, yani Kabe hizmetkarlığı, onlara diğer Arap kabileleri arasında e, büyük bir dini ve sosyal saygınlık sağlıyordu. Bir de tabii fil olayı var. Hani Kabe'yi yıkmaya gelen o Ebrehe'nin ordusunun mucizevi şekilde durdurulması, işte o olaydan sonra Kureyş'in itibarı daha da arttı, pekişti diyebiliriz. Bu itibar ne işe yarıyordu? Şuna. Diğer kabileler için çölde yolculuk yapmak, ticaret yapmak ciddi riskler barındırırken, Kureyş kervanları işte bu saygınlıkları sayesinde e, büyük ölçüde güven içinde seyahat edebiliyorlardı. Bu müthiş bir avantajdı.
Müthiş gerçekten. Yani başkaları korku içindeyken onlar rahatça gidip gelebiliyor. Ticaret için inanılmaz bir şey bu.
Aynen öyle. Bu güven ortamı sayesinde de kışları mesela daha sıcak olan Yemen tarafına gidiyorlardı. Yazları ise işte Şam tarafına ya da Taif gibi daha serin yaylalara ticari seferler düzenliyorlardı. Çünkü Mekke ve çevresi bildiğimiz gibi tarıma pek elverişli değil. Hani ekip biçilecek toprak az. Dolayısıyla Kureyş'in ekonomisi neredeyse tamamen bu ticarete ve bir de hac zamanı gelen ziyaretçilerin oluşturduğu ekonomiye dayanıyordu.
Anladım. Yani onlar için güvenlik eşittir ticaret, ticaret eşittir geçim demekti aslında. Hayatta kalmak için şarttı bu.
Tam olarak bu. Güvenlik ve rızık. İkisi bir arada.
Vay canına. İşte tam bu noktada Kureyş Suresi devreye giriyor galiba, değil mi? Yani Allah'ın onlara verdiği bu büyük nimetler, güven içinde seyahat etme, ticaret yapma imkanı. Bu ayrıcalıklarla surenin mesajı nasıl bağlanıyor?
Evet, tam üstüne bastın. Sure, Allah'ın Kureyş'e bahşettiği bu iki temel nimeti, ki bunlar en temel insani ihtiyaçlardır aslında, doğrudan vurguluyor. Ayetlerde geçiyor ya, onları açlıktan doyurması, yani mincu ve korkudan emin kılması, min havf.
O dönemin zorlu şartlarında, o coğrafyada bu ikisi yani hayal edilebilecek en büyük lütuflardı. Çok büyük nimetlerdi bunlar. Surenin yaptığı şey de işte bu nimetlerin asıl kaynağını hatırlatmak. Bakın, size bu imkanları sağlayan benim, diyor sanki Yüce Allah.
Sadece hatırlatmakla kalmıyor ama, değil mi? Bir karşılık da isteniyor sanırım.
Kesinlikle. İşte asıl çarpıcı nokta o. Sure sadece nimetleri sayıp bırakmıyor, karşılığında ne istediğini de çok net söylüyor. Fel yabudu rabbe hâzel beyt. Yani şu evin, Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Mesaj çok açık. Size bu güvenliği, bu refahı sağlayan Allah'a yönelin, ona şükrünüzü gösterin, ona ibadet edin.
Anlıyorum. Nimetin farkına var ve verene yönel.
Aynen. Burada aslında şöyle de bir mesaj var sanki. Hani konfor, rahatlık, ayrıcalıklar, bunlar insanı asıl kaynağı unutmaya çok meylettirebilir. Sure diyor ki, nimete takılıp kalmayın, nimetin vereni hatırlayın. Asıl mesele bu.
Çok, çok etkileyici bir bağlantı gerçekten. O zaman e, bu güçlü mesajı içeren surenin kendisini bir de okunuşu ve anlamıyla hatırlayalım hep birlikte. Eminim çoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş. İlafihim rihleteşşitâi ve sayf. Felya'budu rabbe hâzel beyt. Ellezî at'anahum min cu'in ve âmenehum min havf. Anlamı da şöyle, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kureyş'e kolaylaştırıldığı, evet, kış ve yaz seyahatleri onlara kolaylaştırıldığı için, onlar kendilerini açlıktan doyuran ve her çeşit korkudan emin kılan şu evin, Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler.
İşte bu surenin güzelliği burada yatıyor. Yani indiği dönemdeki Kureyş kabilesine sesleniyor gibi görünse de aslında mesajı zaman ve mekan üstü. Hepimize sesleniyor bir nevi. Güvenlik içinde yaşamak, soframıza her gün yiyecek koyabilmek. Bunlar bugün belki bize çok sıradan geliyor değil mi?
Evet, maalesef kanıksıyoruz bazen.
İşte sure bize bunların aslında ne kadar büyük nimetler olduğunu, farkına varmamız gerektiğini hatırlatıyor. Şükretmemiz gerektiğini ve en önemlisi tüm bu nimetlerin hani tesadüfen olmadığını, bir lütfedenin olduğunu hatırlatıyor. Şükran duygusunun da sadece dilde çok şükür demekle kalmaması gerektiğini, aynı zamanda bizi yaratana yönelerek, ona kulluk ederek, ibadet ederek somutlaşması gerektiğini vurguluyor.
Yani Kureyşli bir tüccar için de geçerliydi bu mesaj. Bugün L G S'ye hazırlanan sizler için de geçerli, öyle mi?
Kesinlikle. Prensip aynı. Nimetin farkında ol, verene şükret ve kulluk et. Evrensel bir ilke bu.
Gerçekten de kısacık dört ayette ne kadar derin ve hepimizi ilgilendiren mesajlar var.
Bu incelememizin, bu sohbetimizin sonuna gelirken belki de Kureyş Suresinin bize fısıldadığı o temel düşünceyi aklımızda tutalım. Sahip olduklarımızın farkında olmak ve kaynağına şükretmek. Peki ya siz? Şöyle bir durup düşününce günlük hayatınızda size kolaylaştırılmış ama belki üzerinde pek durmadığınız ne gibi nimetler var? Güvenlik, sağlık, aile, imkanlar. Belki de şu an L G S'ye hazırlanırken sahip olduğunuz bu çalışma ortamı, ailenizin size verdiği destek, öğretmenlerinizin rehberliği, bunlar da bizim zamanımızın hani Kureyş'e verilen nimetleri gibi düşünülebilir mi acaba? Ne dersiniz? İşte bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyoruz. Nevzat Çam Kurs Merkezi olarak iki bin yirmi beş L G S yolculuğunuzda hepinize yürekten başarılar diliyoruz. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.